Merhabalar. Hikayelerin devamı için kanalıma abone olup bildirimleri açıp görüşlerinizi yorumlar kısmına yazmayı unutmayın. İyi dinlemeler. Mesleğini layıkıyla yerine getirmeye çalışan bir psikoloğum. Asistanım Hale yıllardır yanımda çalışmakta. Kendisinden çok memnundum. İşlerim iyi olduğu için ona fazlasıyla emeğinin karşılığını verirdim. Bir akşam ofisten çıkmak üzereyken Hale yanıma gelip bir konu hakkında yardım istedi. Tabii anlat bakalım diyerek koltuğa oturup anlatmaya başladı. Metin Bey, abim uzun süredir psikolojik sorunlar yaşıyor. Bu konuda sizden yardım istiyorum dedi. Uzun zamandır sıkıntılar olmasına rağmen neden daha önce söylemediğini merak etmiştim. Madem öyle neden daha önce söylemedin dediğimde aklımın almayacağı cahilce bir cevap verdi. Abim, annem ve babamla birlikte köyde yaşıyorlar. Cin musallat olmuş. Kaç kez farklı hocalara götürdüler ama düzelmedi. Dün annem arayıp abimin durumunun çok kötü olduğunu söyledi. Ben de sizle konuşup haber vereceğimi söyledim. Hale'ye daha da sinirlenmiştim. Kızım yıllardır yanımdasın. Cinmiş, periymiş, bunlara inanıyor musun? Açıkçası senden bunu beklemezdim. Ailene haber ver. İlk fırsatta hemen buraya getirin diye cevap verdim. Morali bozuk bir şekilde teşekkür edip çıktı. Ben de ofisten çıkıp evime geldim. Günün yorgunluğunu atlatmak için duş alıp yemek yedim. Hale'nin bugünkü saçmalıkları hala kafamın içinde yankılanıyor. Kendi kendime gülüyordum. Ertesi gün ofise gidip hastalarla ilgilendim. Mesai bitince de Hale tekrar geldi. Metin Bey, abim yarın gelecek dedi. Bunu söylerken morali çok bozuktu. İlk önce abisinin durumundan dolayı moralinin bozuk olduğunu düşündüm. Lakin öyle olmadığını sorunca anladım. Hale'ye, bak burada çalışıyorsun. Her gün envai çeşit hasta görüyorsun ve bunların birçoğunu tedavi ediyoruz. Merak etme, abin için elimden geleni yapacağım. Üzülme dediğimde, Metin Bey, bunu biliyorum. Alışık olduğum durum ama beni sıkıntıya sokan şey, babam agresif ters biridir. Size karşı saygısızlık yapmasından korkuyorum. Zorla ikna ettim. Biraz değişik birisidir dedi. Hale'nin moralinin düzelmesi için merak etme, ben bu yüzden psikolog oldum diyerek çıktım. O gün eve gitmeden önce anneme uğradım. Elini öpüp biraz muhabbet ettik. Annemle konuşurken Hale aradı. Abisinin yarın sabah erkenden geleceğini, uygun olup olmadığını sordu. Telefonu kapattıktan sonra annem, hayırdır oğlum, acil işin mi çıktı diye sordu. Hayır anne, benim asistanın abisi rahatsızmış. Yarın o gelecek, onu haber verdi diyerek ekledim. Bu insanlar kafayı yemiş. Abisine cin musallat olduğunu söylüyor. Hala cinlere, perilere inanan insanlar var. Aklım almıyor dedim. O anda annemin bana olan dikkatli bakışlarını yakaladım. Anne yoksa sen de mi inanıyorsun dediğimde, evladım Kur'an-ı Kerim'i kabul ediyorsan cinlerin varlığını da kabul etmelisin. Allah cinlerin varlığını Kur'an-ı Kerim'e yazarak bize bildirdi. Bahsettiğin hastaya gelince inşallah senin dediğin gibidir. Cinler musallat olmamıştır dedi.
Anneme verecek cevabım vardı ama saygısızlık olmasın diye cevap vermedim. Konuyu değiştirip başka konulardan sohbet ettik. Ertesi gün ofise gittiğimde Hale'nin abisi ve babası gelmişti. Babasının bakışlarından gerçekten asabi bir insan olduğu belli oluyordu. Hatta beni görünce Hale'ye duyulacak bir şekilde "Bu mu o adam?" diyerek beni sordu. Hale mahcup bir şekilde evet diye cevap verdi babasına. Babasının aksine abisinin sakin bir kişiliği vardı. Hatta içimden babasını kastederek asıl bu adamı tedavi etmek gerekiyor diye geçirdim. Hoş geldiniz dedikten sonra Hale'ye 10 dakika sonra abisini içeri getirmesini söyledim. Abisi içeri geldiğinde çok durgundu. Merhaba, ben Metin. Sizin adınız nedir diye sordum. Başı öne eğik bir şekilde Davut dedi. Konuşmaya niyeti yok gibiydi. Biraz konu dışı muhabbetler açmaya çalışınca onun da konuşmak istediğini anladım. Davut, ben sana yardımcı olmak istiyorum. Ne yaşadığını bana anlat. Arkadaş olduğumuzu farz et. Her şey aramızda kalacak dedim. Davut biraz sıkılmıştı ama anlatmaya başladı. 3 ay önce bir arkadaşımla büyücü bir kadının evine gittik. Her şey ondan sonra başladı. Bazen çirkin, bazen de dünya güzel olarak geceleri odamda beliriyor. Beni istediğini, asla bırakmayacağını söylüyor. O an hareket edemiyor, konuşamıyorum. Sonra ne olduğunu hatırlamıyorum. Bazen kendimi kapı önünde, bazen de evden uzak bir yerde buluyorum. Bazense her tarafım hareket ediyor, İstediğimi söyleyebiliyorum. Babamın beni tokatlamasıyla kendime geliyorum. Kendime geldiğimde ise banyo yapmam gerektiğini fark ediyorum. Uzvumda morarma ve şiddetli ağrılar oluyor. Onunla ilişki yaşadığımın farkına varıyorum. Ama bunu görmüyorum. Her şeyi kendime geldiğimde fark ediyorum. Davut'un bu anlattıklarına saçmalık diye cevap veremeyeceğim için sürekli sorular sorarak açığını yakalamaya çalışıyordum. Büyücünün yanına neden gittiniz veya bunları yaşadığın için onun yanına tekrar gittin mi diye sordum. Arkadaşım bir kızı seviyordu. Kız onu istemediği için büyü yaptırmaya gittik. Ben bunları yaşamaya başlayınca anladım onunla alakalı olduğunu. Hemen yanına tekrar gittim. O da bana ilk gittiğimizde onun cinlerinin birinin bana aşık olduğunu söyledi. Beni kurtarmasını söyledim ama yapamayacağını söyledi. Nedenini sorduğumda ise cevap vermedi. Davut'un anlattıklarını can kulağıyla dinledim. Önceden kafasında hayali bir karakter oluşturmuş onunla yaşıyordu. Şimdi ise o karakterden kurtulamıyor, kendine zarar verme eğiliminde bulunuyordu. Evli olmaması ve kız arkadaşının olmaması bunu destekliyordu. Şimdilik ilk tanım bu şekildeydi. Onu daha fazla yormak istemeyip yarın devam etmeye karar verdim. Hale'yi çağırıp yarın tekrar getirmesini istedim. Abisi birkaç gün Hale'nin evinde kalacaktı. Akşama kadar diğer hastalara bakıp evime gittim. Saat 11 civarı yatağıma geçip uyuyacaktım ki telefonum çaldı.
Arayan Hale'ydi. Telaşla "Metin Bey yetişin, abim çok kötü, yardım edin" diyordu. Hemen arabama binip Hale'nin evine gittim. Davut odaya kapatmışlar. Kendileri de dışarıda bekliyordu. Gelen seslerden eşyaların kırılıp döküldüğü belliydi. Beni rahat bırak diye bağırıyordu. Açıkçası böyle bir vakaya yapılması gereken tımarhaneye göndermekti. Şu durumda yapacak fazla bir şeyim yoktu. Doktor olan arkadaşım Taner'i arayıp adresi verip acil gelmesini söyledim. Sağ olsun hemen geldi. Hale'nin babası ayrı bir sıkıntıydı. Sürekli küfürler ediyordu. Davut'u zor bir şekilde zapt ettik. Taner birkaç iğne yapıp sakinleştirdi. Babası sabah köye götüreceğini söyledi bağırarak. Hale çok mahcuptu. Ben de çok umursamadım. Davut'tan çok babası uğraştıracaktı. Çıkıp evime geldim sonra da. Beni ilgilendiren olaylar ise bundan sonra başladı. Bu olayın üstünden tam bir hafta geçmişti ki asistanım Hale abisi Davut'un benimle konuşmak istediğini söyledi. Tamam gelsin konuşuruz dediğimde Metin Bey sizin gelmenizi istiyor. Anlatacakları şey sizinle ilgiliymiş. Ben de çok ısrar ettim ama gelmedi. Önemli olduğunu söyledi. Ayağına gitmek hiç hoşuma gitmese de Hale'nin hatırı için müsait bir zamanda gideriz diye cevap verdim. Aradan birkaç saat geçince Hale tekrar yanıma gelip elindeki telefonu bana uzatarak abisinin olduğunu söyledi. Onlara inanmıyorsun. Senin de başına bela olacaklar. Seninle görüşmemi istemiyor diyerek kapattı. Sesi çok değişik geliyordu. Sinirlenmiştim. Telefonu uzatıp odadan çıkmasını söyledim. Aradan 2 gün geçmişti ki akşam arkadaşlarla takıldıktan sonra arabama binip evime gidiyordum. Alkollü olduğum için olabildiğince dikkat ediyordum. Taksiyle gitmediğim için çok pişman olmuştum. Ara ara gözlerim bulanıklaşıyor, başım dönüyordu. Biraz daha ilerleyince arabayı sağa çekip durdum. Başımın dönmesi geçince devam etmeyi planlıyordum. Midemin bulanmasıyla kapıyı açıp kusmaya başladım. Arabadan dışarı çıktım. Midem ağzımdan çıkacak gibi kusuyordum. Nefes almakta bile zorlanıyor. Gözlerimden yaş geliyordu. Gece yardım isteyecek kimse de yoktu. Kustuktan sonra biraz rahatlamıştım ama başka bir sorunum daha vardı. Etrafıma baktığımda bilmediğim bir yerdeydim. Evime gidecekken buraya nasıl gelmiştim? Şaşkınlıktan ne yapacağımı bilemedim. Arabadan suyu alıp yüzümü yıkadım. Bu kadar içersen olacağı bu diyerek kendime kızıyordum. Arabaya binip geldiğim yöne doğru devam ettim. Hiç bilmediğim yerlerde bu ıssız yer beni korkutmaya başlamıştı ki ileride yakıt istasyonu görünce biraz sevindim. Yakıt istasyonuna girip orada çalışan kişiye buranın neresi olduğunu sordum. O da bir köyün ismini söyledi.
Bu isim hiç yabancı gelmemişti ama bu kafayla hatırlamam biraz zordu. İstasyonda çalışan kişiye rica ederek bir bardak kahve aldım. Kahveyi içip yola koyuldum. Biraz ilerleyince köye geldim. Saat geç olduğu için kimseler yoktu. Yavaş yavaş ilerlerken karşıdan birinin geldiğini gördüm. Yaklaşınca gözlerim inanamadım. Burası Hale'nin köyüydü. Karşıdan gelen de abisi Davut'tu. Yanına arabayı durdurup camı açıp seslendim. Ama beni duymamış gibi yoluna devam etti. O anda Davut'un rahatsızlığı aklıma geldi. Sanırım kendinde değildi. Müdahale etmem gerektiğini düşünüp arabadan inip koşar adımlarla arkasından gitmeye başladım. Beni duymaması imkansızdı. Ben hızlandıkça o da hızlanıyordu. Ona yetişeceğimi düşündüğüm için arabadan inmiştim. Fakat köyden çıkmıştık. Daha korkunç olan şey ise bir mezarlığa gelmiştik. Davut mezarlığa girmişti. Her ne kadar cindir, ruhtur inanmasam da gece olmasının etkisiyle korkup mezarlığın girişinde durdum. Hale'yi aramak için elimi cebime attığımda telefonun arabada kaldığını fark ettim. Arkamı döndüğümde ise korkudan şok oldum. Davut karşımda duruyordu. Bu olamazdı. Biraz önce mezarlığa girmişti. Gözlerimi kapatıp böyle bir şey olamaz. Alkolün etkisiyle hayal görüyorum diyerek kendi kendime anlık muayene etmeye çalışıyordum. Bu zihnimin bir oyunu olmalıydı. Gözlerimi açtığımda her şey normale dönecekti. Gözlerim kapalıyken başım dönmeye başladı. Düşeceğimi anlayıp gözlerimi açmamla yere kapaklanmam bir oldu. Bu olamazdı. Bu kez de mezarlığın içinde buldum kendimi. Telaşla yerden kalkıp koşmaya başladım. Sonunda çıkmıştım mezarlıktan. Arabaya doğru var gücümle koşmaya başladım. Arkamdan birinin geldiği hissine kapılıp koşarken arkamı döndüğümde çığlık atıp tekrar yere düştüm. Döndüğümde Davut bir adım arkamdaydı. Ben yere düşünce kaybolmuştu. Deliriyor muydum yoksa? İnsanları tedavi eden bir psikologken düştüğüm duruma inanamıyordum. Yerden kalkıp arabaya doğru yürümeye devam ettim. Arabaya binip son hızla köyden uzaklaştım. Evime geldiğimde derin bir oh çekip direkt yatağıma uzandım. Yorgunluğum ve alkolün etkisiyle hemen uyumuşum. Tatil olduğu için işe de gitmeyecektim. Öğlene doğru uyandım. Gece yaşadıklarım aklımdaydı. Kendi kendime bir daha bu kadar içmeyeceğime söz verdim. Hala bu gördüklerimin alkolün etkisiyle olduğunu sanıyordum. İçip yolu şaşırıp tesadüfen Davut'un köyüne gidip halüsinasyonlar görmüştüm. Sonuçta günde onlarca akıl sağlığı yerinde olmayan insanlarla karşılaşıyordum. Onların anlattıkları bilinçaltımda yer etmiş olmalıydı. Her şeyin normale döndüğünü düşünmüştüm. Kahvemi alıp televizyon karşısına geçtiğimde telefonum çaldı. Arayan Hale'ydi. Yine abisiyle ilgili bir şeyler söyleyecek diyerek canım sıkılarak telefonu açtım. Sesi biraz durgundu. Hal hatırdan sonra Hale'ye dün gece sizin köydeydim dediğimde biliyorum cevabını verdi. Nereden biliyorsun dediğimde İnanmayacağınızı biliyorum ama abim söyledi. Ona da musallat olan cin söylemiş. Sizi rahat bırakmayacaklarmış. Abim acilen büyücü kadının yanına gitmeniz gerektiğini söyledi. Hale'nin bu sözlerine dayanamamıştım. Artık sinirlerime hakim olamamış, bağırarak saçmalama, dün gece abini gördüm. O da beni gördü. Cin falan yok. Artık bu konu hakkında beni rahatsız etme diyerek telefonu kapattım. O günümü evde geçirdim. Akşam olunca duş almak için banyoya girdim. Saçlarımı kuruturken ayna bir anda tuz gibi dağıldı. Birkaç saniye sonra da karanlığa gömüldüm. Hem aynanın kırılması, aynı anda elektriğin kesilmesi normal değildi. Duvara dokunarak banyodan çıkıp salona gittim. Telefonu bulup ışığını açtım. Sonra da perdeyi sıyırıp dışarı baktım. Her yerin ışığı yanıyordu. Telefonun ışığıyla beraber arkamı dönmemle çığlık atmam bir oldu. O arada telefon elimden düştü. Hayatımda böyle çirkin bir varlık görmemiştim. Telaşla telefon almaya çalışacağım zaman göremediğim eller boğazıma yapıştı. Beni boğan şeyin ne olduğunu bilmiyor, ona dokunamıyordum. Kapının çalmasıyla elektrikler geldi. O anda derin nefes almaya başladım. Etrafta kimse yoktu. Kapı hala çalıyordu. Şoku atlatamamıştım. Komşularımın sesi geliyordu. Kendime gelince kapıyı açtım. Binadan birkaç komşu çığlığımı duyup gelmiş. O anda ne söyleyeceğimi bilemedim. Aklıma yalan söylemek bile gelmedi. İyi olduğumu söyleyip kapattım kapıyı. Cinler hakkındaki fikirlerim değişmeye başlamıştı. Acabalara girmiştim. Annem bile var olduğunu söylüyordu. Aklım bunu almakta zorlansa da muallaktaydım. Son günlerde yaşadığım şeyler normal olamazdı. Saate baktığımda gece 12.30'tu. Hale'nin söyledikleri geldi aklıma. Bu işin detaylarını öğrenmeliydim. Hale'yi aradım fakat açmadı. Sanırım ona olan son tavrımdan dolayı bana kırgındı. Mesajla özür dileyip konuşmamız gerektiğini söyledim. 5 dakika bekleyip tekrar aradım. Bu kez açmıştı. Metin Bey, konuyu kapatalım. Kusura bakmayın dediğinde, hayır, sanırım haklısın. Anormal şeyler oluyor. Konuşmamız lazım diyerek onu eve çağırdım. Taksiye binip yarım saat sonra geldi. Hale'ye yaşadığımı anlattığımda, Metin Bey, siz inanmıyorsunuz ama abimin anlattıklarını size söylemiştim. İnanmadığınız için size musallat olmuşlar. Daha kötü şeyler olmadan büyücünün yanına gitmelisiniz dedi. Artık inanmak zorundaydım. Peki öyleyse bugün bende kal. Yarın sabah beraber gidelim dedim. Sağ olsun kabul etti. Kafamızın dağılması için başka konulardan konuşmaya başladık. Uyuduğumun farkında bile değildim. Sabah olduğunda Hale beni uyandırdı. Kahvaltı yaptıktan sonra arabaya binip Hale'nin köyüne doğru yola koyulduk. Büyücünün nerede olduğunu bilmediğimiz için önce onların köyüne gitmemiz gerekiyordu. Hale'de bir gariplik vardı. Yüzüme bakmıyor, konuşmuyordu. Sorularıma tek kelimelik cevaplar veriyordu. Bir şey mi oldu diye sorduğumda hayır dedi ama terslik olduğu kesindi. Tekrardan sorduğumda yüzüme bakmadan gece bana saldırdın dedi.
O an başımdan aşağı kaynar sular döküldü. Birkaç saniye ne diyeceğimi bilemedim. Böyle bir şeyin olması mümkün değildi ama son yaşadıklarımdan sonra emin olamıyordum. Hale, beni tanıyorsun. Ben böyle bir şey yapmadım diyebildim. Hale biraz sessiz kaldıktan sonra sen farkında değildin. Gözlerin kapalıydı. Hiç açmadın. Anladım kendinde olmadığını. Gözlerinin kapalı olmasına rağmen açıkmış gibi hareket ediyordun. Sana musallat olan cinin orada olduğunu, sana hükmettiğini anladım. İlk başta korkup çığlık atmak istedim ama yapamadım. Sesim çıkmadı. Kendinde olmadığın için sana zarar vermek istemedim. Dua okumaya başladığım anda titreyerek beni bıraktın. Ağlayıp yere kapaklandın. Sabah olana kadar duaya devam ettim. Sonra seni kanepeye taşıdım. Sen ne kadar cinlere inanmasan da onlar var. Gece bana bunları yaşattın dedi. Çok utanmıştım. Hiçbir şey söyleyemedim. Köye geldiğimizde Hale'nin babası yine öfkeyle karşıladı bizi. Büyücü başka köydeydi. Hale, ben ve Davut arabaya binip yola koyulduk. Babası da gelecekti ama Hale müsaade etmedi. Giderken merak ettiğim birkaç soruyu Davut'a sordum. Kendi yaşadıklarımı anlatmadım. Davut ondan kurtulmak isterse o varlık ona işkence ediyormuş. Eğer onun isteklerini yerine getirirse karşısında güzel bir kadın görünümünde oluyormuş. Ona karşı koyarsa çirkin bir ucube olup acı çektiriyormuş. Davut anlatırken tüylerim diken diken oluyordu. Diğer merak ettiğim şey ise neden sadece geceleri geldiğiydi. Davut bu soruyu şöyle cevapladı. Onların da bizim gibi dinlenmeye, uyumaya ihtiyaçları var. Ayrıca biz nasıl gündüz vakti rahat hareket edebiliyorsak, bütün işlerimizi gündüz yapmaya çalıştığımız gibi bu durum onlar da tam tersi. Onlar da geceleri rahat hareket eder, gündüzleri ise dinlenir. Davut'un anlattıkları çok ilginç geliyordu. Onların varlığına inanmıştım ama bir türlü kabullenemiyor, bu nasıl olabilir sorusu beynimin bir köşesinde duruyordu. Bir psikolog olarak başıma gelenleri söylemek bana ters geliyordu. Kendimden hiç bahsetmiyordum. Davut'un tarifi üzerine büyücünün evine geldik. Kapıyı çaldığımızda kimse açmadı. Çalmaya devam ettik ama içeride kimsenin olmadığı belliydi. Bir yere gitmiştir gelir düşüncesiyle beklemeye başlamıştık ki orta yaşlarda bir kadın bizi gördü. O mendeburun kapısında ne yapıyorsunuz diye seslendi. Cevap vermedik. Kadın bu kez yanımıza geldi ve aynı soruyu tekrarladı. Davut, abla ziyarete geldik dediğinde kadın buna inanmamış. Kardeşim, bu büyücüden kime fayda gelmiş ki kim ziyaretine gele? Siz de boşa beklemeyin. Birkaç gündür onu gören olmadı dedi. Davut, abla bizim sıkıntılarımız var. Bu yüzden geldik. Nasıl buluruz bize yardımcı ol dediğimde, kardeşim onun size derman olacağını mı sanıyorsunuz? Onun yanına gelen şerden başka bir şey bulmaz. Eğer sıkıntınız varsa karşı köyde İbrahim Hoca var. Ona gidin diyerek yanımızdan uzaklaştı. Ne yapacağımızı bilememiş, biraz orada durup ne yapacağımıza karar vermeye çalıştık. Davut, kadın doğru söylüyor. Başımız belada. Kadının söylediği yere gidelim dedi. Düştüğüm duruma inanamıyordum. Yıllarca okumuş, psikolog olmuştum.
Varlığına inanmadığım cinlerin musallatına uğramış, şimdi de hoca, büyücü arıyordum. Arabaya binip kadının söylediği köye doğru yola koyulduk. Hale bu arada çok sessizdi. O arada annem aradı. Hal hatır sormak için aramıştı. Annem de bu varlıkların var olduğunu söylemişti. Anneme söylesem mi acaba diye düşündüm. Belki bir çıkış yolu söyler diye. Fazla detaya girmeden, kendimi anlatmadan bir hastamın olduğunu, büyücüye gittikten sonra cin musallat olduğunu söyledim. Annem, oğlum işine karışmak istemem ama musallata uğramış birine senin faydan olmaz. Allah yolunda ilimli biri onu kurtarır dedi. Çok uzatmadan telefonu kapattım. Kendimi aptal gibi hissediyordum. Yıllarca eğitim görmüştüm ama bu varlıkların varlığına inanmamış, şimdi de inanmadığım için musallata uğramıştım. Köye girdiğimizde İbrahim Hoca denilen kişinin evini birkaç kişiye sorarak bulduk. Sağ olsun bizi çok iyi karşıladı. Çok güzel konuşan bir adamdı. Davut'la bana kalem kağıt verip isim, soyisim, yaş, anne adı ve yaşadıklarımızı özetleyecek şekilde yazmamızı istedi. Bunları yazıp çayımızı içtikten sonra alıp okudu. Sonra da şimdi gidin, karanlık çökmeden önce burada olun dedi. Tamam diyerek oradan ayrıldık. Köyden çıktıktan sonra bir çeşme başında durup akşam olmasını bekledik. Davut'un korkusu yüzünden okunuyordu. Sürekli saatine bakıyordu. Davut saatine bakıp ezan okunmasına 20 dakika kaldı, gidelim diyerek kalktı. Tekrardan hocanın evine gidip kapıyı çaldık. İçeri girdiğimizde bizi bir sofra karşıladı. Gerçekten çok acıkmıştık. Hoca buyurun önce yemeğimizi yiyelim dediğinde Davut, hocam akşamları çok kötü şeyler yaşıyorum. Önce kurtarsanız sonra yemek yesek olmaz mı dedi. Hoca tebessümle korkma, benim evime şerli hiçbir varlık giremez. Rahatça yemeğinizi yiyin. Sonra da Allah'ın izniyle kurtulursunuz dedi. Hoca çok güven veriyordu. Yemeğimizi yedikten sonra Hale'yi diğer odaya gönderdi. Davut'a dönerek büyücünün evine gittiğinizde arkadaşın sevdiği kız için bağlama büyüsü yaptırmış. O kızı arkadaşına bağlayacak olan cin ise sana aşık olmuş. Fakat sana yaklaşamamış. Bilmediğin şeyler olmuş. Arkadaşın daha sonra büyücüye tekrar gitmiş. Cin o kızı arkadaşına bağlamak için karşılığında seni istemiş. Büyücü de farklı bir büyü yaparak o cinin sana ulaşması için kapı açmış. Bu şekilde sana musallat olmuş ve seninle ilişki yaşamaya başlamış. Bu enerjiyle alakalı, imanla alakalı bir durumdur. Her cin istediği kişiye hemen musallat olamaz. Kısacası kızı arkadaşına bağlaması için o cin karşılığında seni istemiş. Kendi başaramadığı için bunu büyücü yapmış. Hoca Davut için bunları söyledikten sonra bana dönüp sana gelecek olursak senin durumun sandığın gibi değil. Onlara inanmadığın için ya da Davut'a musallat olan cin sana musallat olmamış. Davut'un arkadaşının yaptığı gibi birisi sana bağlama büyüsü yapmış. Seni kendine bağlamak istemiş ama büyüde kullanılan cin görevini tam anlamıyla yerine getirmeyip seninle oynamayı tercih etmiş. Davut da ben de şaşırmıştık. Hocanın bunları nasıl bildiği ise beni biraz şüpheye düşürmüştü.
Hocam, biz kağıtlara fazla detay yazmadık. Nasıl biliyorsunuz diye sorduğumda, nasıl büyücülere yardım eden kafir cinler varsa bana da yardımcı olan Müslüman cinlerim var diye cevap verdi. Sonra da Davut'u alıp başka bir odaya götürdü. İnleme sesleri, yalvarma sesleri geliyordu. Sesler beni korkutmuştu. Odada tek başıma olmamın verdiği tedirginlik de vardı. Bir saatten fazla kaldılar. Biraz sonra hoca benim bulunduğum odanın kapısını açıp beni çağırdı. Diğer odaya gittiğimde şok oldum. Davut yerde yatıyor. Ağzından köpükler akmıştı. Sinirlenmiş, ne olduğunu soracakken korkma, bayıldı, bir şeyi yok, kendine gelir birkaç saate dedi. Hocanın bu sözleri beni sakinleştirmeye yetmedi. Ama yapacak bir şey yoktu. Korku içimi doldurmuştu. Davut'u beraber diğer odaya götürüp kanepeye yatırdık. Sıra bana gelmişti. Odanın içinde tek bir mum yanıyordu. Bana içmem için bir bardak su verdi. Normal su olmadığını içince anladım. Tadı kötü değildi ama değişikti. Biraz sonra sana musallat olan cini senin bedenine çağıracağım. Vücudunda uyuşmalar olabilir. Korkma diyerek birilerine emir verir gibi hareketler yapmaya başladı. Sonra da mırıldanmaya, bir şeyler söylemeye devam etti. Ben hocayı izlerken dilimin uyuştuğunu hissetmeye başladım. Hocaya bunu söyleyecektim ama yapamadım. Hoca sürekli yüzüme bakarak konuşuyordu. Bir süre sonra hocanın konuşmaları benim için uğultu haline geldi. Narkozun etkisindeki bir hasta gibi hissediyordum kendimi. Hoca bana yaklaşarak bir anda dilimi tuttu. Bununla beraber kulağıma bir şeyler söylemeye başladı. Ama ben hala uğultular duyuyordum. Bu uğultular kulağımı patlatacak dereceye getirmişti ki hocanın dilimi bırakmasıyla yere yığıldım. Hoca 3 kere besmele çekip dualar okumaya başladı. Aşırı derecede halsizdim ama kendimdeydim. Hocanın okuduğu duaları duyabiliyordum. Aniden bastıran uykuyla gözlerimi orada kapattım. Uyandığımda Davut'u yatırdığımız kanepedeydim. Hoca ve Davut vardı odada. Hoca kurtulduğumuzu söylemişti ama merak ettiğim şeyler vardı. Ben daha sormadan hoca anlatmaya başladı. Aslında olaylar şöyle olmuştu. Davut'un başına gelenler doğruydu. Arkadaşının bundan haberi vardı ve kıza ulaşmak için bir nevi Davut'u o cine yem etmişti. Bana büyüyü yaptıran kişi ise Hale'ydi. Ben onu kardeşim gibi gördüğüm için bana açılamamış. Abisi bu duruma düşünce aklına büyü yaptırma fikri gelmiş ve bana bağlama büyüsü yaptırmış. Hocanın dediği gibi cin görevini yerine getirmemiş ve benimle oynamaya başlamış. Davut bana büyücüye gidelim diye haber yollamamış. Hale bana yaptırdığı işlem tutmadığı için beni büyücüye götürüp benim haberim olmadan işlemi tamamlatmak istemiş. Büyücüyle anlaşmış ama büyücü aniden kaybolmuştu. Gece ona saldırma olayım ise bambaşkaymış. O akşam bir şeyler içmiştik. Hale benim içeceğime ilaç atıp beni uyutup kendisi benimle birlikte olmak istemiş.
Bana farklı şekilde anlatmasının sebebi ise kendimi suçlu hissedip belki onunla evlenirim düşüncesiymiş. Zihnimde sürekli Davut'un yüzünden bunları yaşadığımı düşündüğüm için bana musallat olan cin bana Davut kılığında görünüp benimle oynamış. Telefonda benimle görüşüp büyücüye gitmem gerektiğini söyleyen ise Davut değilmiş. Hale bunun için arkadaşını arattırmış. Hale abisini ise Metin Bey sana yardımcı olacak. Büyücünün yanına o götürecek seni. Hem kendi sıkıntıları da başladı. Kendisi de musallata uğramış diyerek kandırmış. Abisi benim musallata uğradığımı biliyordu ama Hale bunu bir şekilde örtbas edip olayları tam istediği hale getirmiş. Hale'yi arayıp sizin köydeyim dediğimde biliyorum diye cevap vermesi ise yine beni büyücünün yanına götürme çabasından dolayıydı. Aslında bilmiyormuş. Ben söylediğimde biliyorum deyip büyücünün yanına gitmem gerektiğini söyledi. Hale abisiyle benim aramda biz olayları fark etmememiz için çok güzel bir oyun oynamış. O gün Hale ile son görüşmemiz oldu. Çok güvendiğim asistanım bana oyun oynamıştı. Lakin planı tutmamıştı. Yeni bir asistanla işime devam ettim. Cinlerin varlığı ise artık beynimin bir köşesinde yer etti. Hiçbir şüphem kalmadı. Hikayelerin devamı için görüşlerinizi yorumlar kısmına yazıp beğendiyseniz like atmayı unutmayın. Allah'a emanet olun.